Duy Beni yeni bölümde neler olacak? Ekim Melisa'ya büyük bir ders verecektir. Melisa'nın gururu çok kırılacaktır. Melisa'yı hiç olmadığı kadar güçsüz göreceğiz. Ekim onu bir tekerlekli sandalyeye bağlayıp zorba tişörtü giydirecektir ve okulun önüne çıkaracaktır. Ozan Melisa'ya bu süreçte destek olacaktır. Ozan'ın Melisa'ya karşı duyguları var ama Melisa Ozan'a bunu açıklayacak cesareti vermediği için Ozan platonik takılmayı tercih ediyor. Ekim ve Kanat el ele ormanda huzurlu bir şekilde yürüyüş yapacaklardır. Aziz Ekim'i tehdit edecektir. Leyla'nın bir videosunu koz olarak kullanıyor. Ekim Leyla için Aziz'e yalvaracaktır. Yeni bölümlerden haberdar olmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.